Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivertli ekibe gönül veren kalpleri Sarı Lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Sezonun şampiyonu olacağını iddia ettiğim Fenerbahçe ile ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşacak oldum. O güzel video geliyor. Yurt dışı basınının servis ettiği ki bizler de gazeteciyiz. Onlar bizden, biz onlardan alışveriş yapıyoruz. İşte bu bilgileri taze taze sizlere aktaracağım ama öncelikli olarak Fenerbahçe'nin yaz transfer dönemine bıraktığı isimlerin dışında flash gelişmeler var. Bu bilgileri özellikle Haziran ayında planlanan başkanlık seçimi var ki adaylığını açıklayan ve Fenerbahçe kurmaylarının gitmiş olduğu bir isim vardı ki iki videomdur bahsediyorum. Bu üçüncü videom olacak. Böyle gelişmeler var ve Sarı Lacivertli ekibin büyüklüğüne laf getirecek hiçbir kimsenin olmadığını ifade edebiliriz bu çıkış maddesiyle beraber. Şimdi neden bahsediyorum, ne demek istediğimi videom içerisinde sizlere açıklayacağım ama sonuna kadar izlemenizi de rica edeceğim. Çünkü önemli gelişmeler var. Fenerbahçe bir yandan ligde şampiyonluğa koşarken diğer taraftan ezeli rakibi Galatasaray'ın puan kaybetmesini beklerken teknik direktör İsmail Kartal'ın tercih ettiği kadrolara da eleştiri geliyor. Mesela şöyle diyelim, Fenerbahçe'nin puan kaybettiği haftadan sonra baktınız ki Sarı Lacivert ekibinin 11'inde 1-2 değişiklik söz konusu olmuştu. Fakat onun ötesinde ortaya koyduğu ve bu son haftalara girildiğinde, yani son çeyreğe girildiğinde İsmail Hoca'nın yüzünde bir panik havası sezimleyen Fenerbahçeli taraftarlar bir anda endişeye kapıldı ve sosyal medya hesaplarında hocayı kısa kısa eleştiriyorlar. Tam anlamıyla eleştirmiyorlar. Kısa kısa eleştiriliyorlar. Hatta bize alttan alttan yazan arkadaşlarımız da oluyor. Ancak şunu da belirteyim ki yerli hocalar kazanan takımlarıyla pek oynamazlar. İsmail Hoca da böyle. Yani dileğimiz yanlış yapmaması. Tabii ki bu diğer taraftan uyarı niteliğinde olacak olan bir bilgi de bu hafta Beşiktaş İstanbulspor maçını izlemeniz olacak. Bu benden gelsin size. Çünkü bir sonraki karşılaşmaları Galatasaray'la oynanacak ve ligde hani belirleyici olan mücadelelerden biri haline gelecek. Şimdi Fenerbahçe kazanma alışkanlığını sürdürmesi gerekiyor. Sezon sonuna kadar bu şekilde yoluna devam etmesi gerekiyor ki şampiyon olsun ki bana kalırsa olacak. Yani benim istatistiklerim bu sonuca vardı. Ama ligde de hani Süper Lig'den bahsediyoruz ya, biliyorsunuz yani küçük küçük şaibelerle dolu bir ligden bahsediyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu her ne kadar biz önlemlerimizi alıyoruz, Çeşitli çalışmalar içerisine girmiş olsa da karşılaşmanın hakemlerinin vermiş olduğu kararlar hala tartışılır ve tartışılmaya da devam edecek. Yani ne kadar futbol kendini yenilese de sistem açısından değişen pek bir şey olmuyor gibi önümüzde duruyor. Bu bağlamda Beşiktaş'ın bu hafta karşılaşacak olduğu İstanbulspor karşılaşmasına 8 sarı kart sınırında futbolcusunun bulunduğunu ifade etmek istiyorum. Çünkü bu karşılaşmada sarı kart sınırında bulunan bu önemli ki Beşiktaş'ta bir buhranın içinden geçiyor. Yeni yeni toparlıyor ve geri dönüşler, yeni transferler falan filan derken öyle çok da transfer yapamadı. Fakat Galatasaray karşılaşması öncesindeki bu futbolcuları da İstanbulspor maçında oynatmak zorunda. Şayet sarı kartlar gelirse hani bu tartışmaya açık bir maç olacağından ötürü bu karşılaşmaya dikkat etmeniz gerektiğine vurgu yapmak istedim. Çünkü önemli bir müsabaka, Fenerbahçelilerin gözü kulağı Beşiktaş Galatasaray maçında olacak. Maalesef Türk futbolunda hocalar, özellikle yerli hocalar kendilerini pek yenileyemiyorlar. Belli bir noktadan sonra sıkıntı çekmeye başlıyorlar ve tedirginliğini taraftarlarını da yaşatıyorlar. Ama ben İsmail Hoca'nın bu konuyu aşacağını ve sezon sonu sizlerle birlikte o yüz ifadesinin değişeceğini düşünenlerden biriyim. Yani kupa elinde şampiyon olarak huzurunuza çıkmış olacağını düşünenlerden biriyim. Fakat Beşiktaş karşılaşmasına bir kez daha vurgu yaparak konuyu burada kapatacağım. Özellikle İstanbulspor karşısında 8 sarı kart sınırına bulunan futbolcularının herhangi birinin dahi sarı kart görmesinin hakem yankısını eleştireceğiz ve bu hafta çok şeyler konuşulacak karşılaşmaların hemen akabinde. Ve başkanlık seçimi arkadaşlar aslında şu anda tamamıyla sümen altı edilen bir durum. Sezon sonu itibariyle ki Haziran ve Temmuz ayları arasında yapılması planlanan bir seçim ve bu seçimle ilgili çalışmalarına koyulan Fenerbahçeliler var. Şimdi Saadettin Saran'ın yapmış olduğu açıklamaya baktığınızda şayet ki Ali Bey diyor başkan adayı olmasa ben aday olacağım diye. Fakat şunu da ifade ediyor. Yani Fenerbahçe'nin yıpranmaması adına gerekli güce sahibi ve hatta ekibimi de kurdum. Fakat Fenerbahçe'deki dengeler ve takımın yıpranmaması adına şu anda takımımızın şampiyonluğu her şeyden önemli diye de bir cümle kurdu. Ha şunu da ifade edeyim arkadaşlar. Fenerbahçeli bazı kitleler ki dedim ya iki videomdur bahsediyorum. Önemli bir kitleler Aziz Başkan'a, efsane başkanın kapısını çaldı. Geri dönmesini istediler. Hani muhabbet çok uzun sürdü ama ben kısasını sadece size anlatayım. Aziz Başkan sakın şu anda ağzınızdan böyle bir şey çıkarmayın. Fenerbahçe'nin ihtiyacı olduğu her zaman ben yanındayım ama şu anda şampiyonluğa giden bir takım var ve her sezon Fenerbahçe şampiyonluğa gidecek. Şu an itibariyle susun, sezon sonu durumu değerlendiririz diye. İlave edeyim. Mesela Saadettin Saran çıkıp dese ki ben sezon sonunda takımın başına geleceğim ve şu anda Mourinho ile anlaştım diye ve yardımcısı da şu kişi olacak. İki transfer haberi de verse olayın rengi, dengesi değişir ama her biri çok titiz davranıyor.
Fenerbahçe'nin yara almaması adına. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Yani Fenerbahçe'nin başkanı tıpkı Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı gibi tüm dünya tarafından tanınıyor. Haliyle böyle bir avantajı herkes ister. Tabii ki ilk etapta düşünce Fenerbahçe'yi zirvede tutmak, zirve yarışının lideri haline getirmek, yani süreklilik tekrar eden o alışkanlığı kazandırmak. Ve gelelim iki transfer haberine. Hani yaz dönemine bırakılan transferler var ya, bir taraftan bu karmaşa, bir taraftan şampiyonluk yarışı devam ederken Fenerbahçe daha önce de sizlerle paylaştığım iki isim üzerinde hala titizlikle duruyor. Sırplar Brezilyalı santraforu Fenerbahçe'ye servis etmekten yorulmadılar. O isim de başkan kim olursa olsun kesinlikle transferini düşündüğü isim Partizan'ın golcü futbolcusu arkadaşlar. 10-20 karşılaşma 17 gol, yani baş döndürücü bir istatistiği var. Asistlerini dahi söylemiyorum. Sprinter bir futbolcu olduğundan da bahsedeyim. Oldukça marifetli. Hani sezon sonu itibariyle takımdan gidip gelenler olacağından ötürü Fenerbahçe bu golcüye kafayı taktı. Partizan'ı şampiyonluğa götüren isim ki zaten Sırbistan'da ligi domine eden iki takımdan biri Partizan, diğeri de Kızıl Yıldız ve Fenerbahçe devre arasında çok isteyip de kadrosuna katamadı yıldız oyuncu ki kadrosuna katamama sebebi de belli. Partizan şampiyonluğa gidiyor ve şu anda Sırbistan Ligi'nde lider durumda. O isim de Saldana ve Saldana transferini bitirdiklerini servis eden Sırbistan basını var. Rakamla duyurdular. 6.750 bin avro. Fenerbahçe sezon biter bitmez ve şampiyon olarak bitirecek. Bu ismi kadrosuna katacak. Ve bir diğer haber, bu çok su kaldıracak bir haber. Onu da belirteyim. Hani Yusuf Yazıcı'dan hep bahsediyorduk. 3 büyüklerde talip. Sezon sonu bonservisi elinde olacak. Eş durumundan dolayı İstanbul'a gelmek zorunda. Niye eş durumundan dolayı? Müstakbel eşi bir oyuncu Melisa Pamuk diyelim arkadaşlar. Ve oyuncu sezon sonu hem düğün yapacak hem de diğer taraftan İstanbul'a gelecek. Çünkü eşi yurt dışına gitmek istemiyor. Tabii ki Yusuf Yazıcı gibi bir isme Avrupa'nın birçok ülkesinden teklifler gelir gelmesine ama aması var. Oyuncunun eşi olmasından dolayı biliyorsunuz evde de kadın dediği geçerli olur. Müstakbel eşinin isteği üzerine İstanbul'a gelecek ama şimdi Fransızlar öyle bir serviste bulunuyor ki dil oyuncunun kalmasını çok istese de Fenerbahçe'nin devreye girmesiyle beraber işin renginin değiştiğini ve Fenerbahçe ile her konuda anlaşmaya vardığını servis ettiler. Kim için? Yusuf Yazıcı için. Ama şunu da ifade edeyim, bu sezon muhteşem bir sezon geçiriyor. 30 maç 10 gol 6 asistle oynuyor ve Trabzonspor'a bir satıştan pay da verilmeyecek. Çünkü böyle bir satış yok. Oyuncunun bonservisi elinde. Elinde olmasaydı almak için öncelik Trabzonspor'un da anlaşma gereği, sonrasında onu alan kulübün Trabzonspor'un hay evet demesi halinde bir pay ödemesi gerekecekti. Böyle bir durumda ortadan kalktı ve gelecek sezon 12 yabancı sınırlaması getirilen Türk futbolunda yerlilerin de bir aylık kıymet taşıyacağını hatırlayalım, hatırlatayım ve bu anlamda tabii ki Siz bonservisi elinde olmayan bir Yusuf Yazıcı'yı transfer etmeniz oldukça pahalıya mal olacaktı. Yani bir de şöyle bir bilgi edindim. Buna biraz güldüm. Müstakbel eşinin Galatasaraylı olduğunu ve Galatasaray camiasından gelen bilgi bu. Futbolcunun önceliğini Galatasaray'a vereceği yönünde. Fakat futbolda rakamlar konuşur. Bunu atlamayalım. En cazip teklifin 3 milyon avro yıllık maaşla beraber Fenerbahçe'den geldiğini ifade eden Fransızların haberine göre sezon sonu ki Fenerbahçe kaynaklarında bu bilgiyi yalanlamıyor. Yusuf Yazıcı Fenerbahçe formasını giyecek. Evet, genel hatlarıyla birlikte Sarı Lacivertli ekipteki gelişmeleri sizlere aktardığım bir video oldu. Umarım mutlu kalmışsınızdır diyerek burada noktayı koyuyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.